Hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlere çamaşır makinem suyu alıyor ve sürekli boşaltıyor arızasının sebeplerini anlatmaya çalışacağım. Makineyi çalıştırdınız ve su almaya başladı. Sıkıntı yok. Alırken de bir yandan suyu boşaltıyorsa kontrol etmeniz gereken 3 tane yer var. Sonuncu anlatacağım yer artık sizi aşabilir. Sırayla başlayalım. Makinelerimizin arka kısmında tahliye borumuz bulunuyor. Gider borusu da deniyor. Daha önce böyle bir arızanız yok ve siz makineye hiç müdahale etmemişsiniz. Yani hiçbir şekilde dokunmamışsınız. Normal çalışırken bu arıza başlamışsa aslında burayı çok fazla kontrol etmeye gerek yok. Yine de bir kayma düşme olabilir. Bu gider hortumunun belli bir yükseklikte olması gerekiyor. Ondan sonra aşağıya inerek gidere bağlanır. Şu anda görmüş olduğunuz bu noktada değil, gider hortumu direkt olarak zemine iniyor ve gidere ulaşıyorsa makinenizin içerisinde alınan su direkt olarak boşaltılır. Pompa motorunun bile çalışmasına gerek kalmaz, akar gider. Dolayısıyla bu gider hortumu makineden çıktıktan sonra 50 santim 70 santim yüksekliğe erişecek, sonra aşağı inecek. Bu kontrolünüzü yapın. Gider hortumunuzun yüksekliğinde herhangi bir sorun yoksa ve her şey olması gerektiği gibi ise bakmamız gereken ikinci yere bakıyoruz. Çamaşır makinemizin üst kapağını çıkarmamız lazım. Üst kapağı çıkardıktan sonra makinenin genelde sağ kısmında presostat denilen bir tane parçamız var. Presostat makinenin makine içerisine ne kadar su alması gerektiğini belirleyen bir sensör. Su seviye anahtarı da deniyor. Yüksek ihtimal arıza bundan kaynaklıdır. Yani kontrolleri yaparsınız ve genelde presostat arızası çıkar. Bunun içerisinde su seviyesini ölçen bir tane sensörümüz var. Değişik yapıda olabiliyorlar. Hortum vasıtasıyla içeride ne kadar su olduğu basınç olarak bu anahtara iletiliyor. Anahtar da ona göre devreye girerek su alımını kesiyor ya da alması gerektiği kadar suyu almasını sağlıyor. Programı seçip yıkama işlemine başlattığınız andan beri presostat su seviyesini yüksek olarak ölçüyor. Çünkü içi arızalanmış, içerisindeki zar zarar görmüş, seviyeyi sürekli yüksek algılıyor. Ne yapacak? Pompa motorunu devreye sokarak suyun devamlı olarak boşaltılmasını sağlayacak. Çünkü buradan sürekli olarak karta su seviyesi aşıldı sinyali gidiyor ve makinenizde sürekli su boşaltmaya başlayacak. Ne yapılır? Değiştirilir. Yani bunlar tamir edilmiyor. Çok hassas ayarları var. Yenisiyle değiştirirsiniz. Bakarsınız kesti mi kesti. Değiştirdiniz, böyle bir şey olmadı. Yine aynı arıza devam ediyor. Üçüncü olarak bakmamız gereken yere geçiyoruz. Bu biraz sıkıntılı. Gider hortumuna baktık. Presostata baktık. Değiştirdik. Sorunumuz çözülmedi. Geriye tek bir yer kalıyor. Makinenin kartı. Kart arızası.
Ne yapacaksınız? Yani kart tamir eden yerler var. Fakat pek tamiriyle uğraşılmıyor. Çok pahalıysa kart tamir işine giriliyor. Gider borusu ve presostat sorunu yoksa kart değişimiyle bu sorun çözülüyor. Çünkü bunun başka bir sebebi olamaz. Bu üç saydığım noktadan başka suyun devamlı olarak boşaltılması söz konusu olamaz. Yani düşünüyorum, aşağıdaki su pompa motoru sürekli devrede ve sürekli çalışıyorsa, bunları da yaptınız, yine çözülmüyorsa çok uç bir ihtimal, yani zor bir şey, ancak böyle kısa devre falan olacak, saçma sapan alakasız bir şey olacak ki su pompa motorunuz sürekli çalışıyor olsun. Yani su pompa motorunuzda bir arıza olsun da suyu sürekli boşaltma yapıyor olsun. Fakat bu da makinede bir hata kodu, error kodu verir. Başka da bir şey yok. Bunlar arkadaşlar, ben eminim ki gider borusunu ve prosestatı kontrol ettikten sonra ve gerekli müdahaleleri yaptıktan sonra sürekli su boşaltma sorununun önüne geçebileceğinizi düşünüyorum. Sonrasında kart zaten sizi aşar. Tamirci geldikten sonra onun adını, ismini koyar. Şimdi sürekli su alma başka, sürekli su boşaltma başka. Sürekli su alma varsa zaten ventiller. Bizim bahsettiğimiz konu sürekli suyu boşaltma. Su alınıyor, habire gidiyor. İsraf. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoma burada son verirken YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.